Tengri diye bir şey var. Ama Tengri gök mü demek? Ya bayağı bildiğin gök mü demek? Yoksa gök tanrı mı demek? Bu bile çok net değil.
Bir tane herif çıkmış geçenlerde. Ben de Tengiz Türk adında bir tane kanal var YouTube'dan. O paylaşmış. Oradan onun vasıtasıyla gördüm ve izledim videoyu ve videoda şöyle sözcükler kullanmış bu adam. Türk mitolojisinin uyduruk olduğunu ve üçkağıtçılık ile dolu olduğunu söylemiş. Bu adam yazarmış, sözde yazar. Ben de adını bile duymamıştım. Araştırdım. Zaten geçmişin zaten Türkiye'ye gelmesi de yasak. Şu an Yunanistan'da yaşıyor. Bu da bir manidar zaten. Neden böyle sözcükler kullandığı da belli aslında. Adamın adı Sevan Nişanyan. Evet, Sevan Nişanyan. Kitapları falan da var. Bayağı bir bunamış aslında. Böyle öyle söyleyeyim ben sizlere. Adam şöyle bir <laughs> iddiada bulunuyor. Türk mitolojisinin yalan olduğunu, Türk mitolojisi de bir oluşumunun olmadığını, işte İslamiyet, Budizm, Hristiyanlığın, işte Museviliğin, işte orada olan hikayelerin ve anlatıların bize geçmesiyle biz o mitolojiyi oluşturmuşuz. Şimdi böyle insanlara inananlar da var. Takipçisine baktım, 20.000 tane takipçisi var. Ve sorular <laughs> sormuşlar böyle işte adamın dediklerine inanmışlar ve inandıktan sonra da sorular sormuşlar. Yani neden böyle tarzında. Her neyse adam şöyle devam etmiş sonra. İşte Ülgen'in Superman olduğunu, diğer karakterlerin Spider-Man gibi hayali olduğunu, aynı zamanda da Kayra kelimesinin de, yani Kayra Han kelimesinin de Arapça hayır sözcüğünden geldiğini söylüyor. Şimdi bu adama <laughs> Kayra kelimesinin <clears throat> etimoloji olarak anlatsak anlamayacak zaten. Kayra kelimesi kayırmaktan gelir. Yani kayırmak, lütfeden o kişiye verilen bir addır. O yüzden bu adama Kayra kelimesinin Türkçe olduğunu anlatmak zaten anlamaz. Ama doğrusunu bilmek yerine bambaşka bir boyutlara getirip bilim yapmaya çalışması da saçma sapan bir durum. Bir de şöyle bir kelimeye de Kutay kelimesi. Kutay. Bunda Farsça hüda anlamında kullanıldığını söylüyor. Kut kelimesinin, yani özünde kut kelimesinin oradaki ay Türkçedeki bir ektir. Oradaki kut kelimesini sen nasıl Farsça yapabiliyorsun? Kut bizim en eski Türkçe sözcüklerinden bir tanesi. Bunu Farsça ile bir bağlantısını kurup dil yaratmak saçma sapan bir durum. Şu an sakince anlatıyorum. Videoyu izlerken acayip sinirlendim. Videonun bir kısmını sözlerim bittikten sonra koyup siz de izlemenizi istiyorum. Böyle insanları normal ciddiye almam, paylaşmam. Ama buna inanan insanların olması ve böyle insanların fikir olarak da çoğalması kötü bir durum. O yüzden bunları size anlatmak istiyorum. Anlattıktan sonra zaten bilinçlenme de olur zaten. Onlar böyle bir oluşum yaratmış, böyle bir durum yaratmış ve inananlar var. Böyle inananları ileride büyük bir topluluk olup karşımıza bile çıkabilirler, yani öyle söyleyeyim. Zaten son zamanlarda Türk mitolojisine artan ilgi ve merak var. Bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz görüyoruz. Türk mitolojisi en parlak çağında şu an. Böyle bir durumda zaten elbette karşı çıkanlar veya bu durumu sevmeyenler olacak. Bunda zaten ilk örneğini ben bu herif tarafından öğrenmiş oldum. İşte Sevan Nişanyan. Her neyse adam sürekli işte Türk mitolojisini aşağılıyor. Altay toplulukları çok küçük bir toplulukmuş. Onlar nasıl şey yapsın falan diye saçma sapan tabirler kullanmışlar. Ondan sonra bu adam şöyle devam etmiş. Bir de şöyle bir sözcüğü var. İşte yazıtlarda Ülgen'den, işte Umay'dan, ne bileyim Kayra'dan bahsetmiyormuş. Yani bizim yazılı kaynaklarımızda bu karakterlerimiz yokmuş. En basit <laughs> örneğin Orhun abidelerinde 4 tane Tengri'den bahsediyor. Bu 4 tane Tengri kimdir? Daha adam zaten sadece Tengri'yi bile kabul etmiyor zaten. Bu Tengri'yi anlatsak bile anlamaz. Bu 4 tane Tengri, Umay var. Onun dışında Kızagan var. Bu Tengri'yi sen nasıl kabul edemezsin? O yüzden videoyu izledikten sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Adam zaten videoyu çekerken, videoyu anlatırken bile günlük video atıyor böyle online. Bayağı bir takipçisi falan da var. Soru soranlar da var. Bir de videonun son ortalarında falan rakı içiyor böyle. Alkollüydü sanırım. Ama <laughs> insan alkol içince böyle saçma sapan şeyler söylemez. Ne bileyim. Sen okumuş, 60 yaşına gelmiş bir insansın. Bu yaştan sonra sen neden böyle bir düşünce yaratıp düşünceni yaymaya çalışıyorsun? Şimdi sen kime göre, neye göre bu bizi reddediyorsun? Bu da çok alakasız bir soru aslında ona karşı ama dediğim gibi bu ya acısı var ya bir kuyruk acısı var ya da yediremediği bir şey var aslında, öyle diyeyim ben sizlere. Bunu sizlere anlatmak istedim. Siz de görün ve böyle insanların olduğunu bilin. Bir tane video çekmiştim aslında. Türk mitolojisi hakkında yapılan saçma yorumlar. O yorumlar bile muhteşemdi aslında, yani bu adamın söylediklerine bakarsak. Yani o videoyu eğlence amaçlı gülelim diye çekmiştim de. Ama ciddiye alan insan varmış. Bu da yazar Sevan Nişanyan. Tanrı affetsin diyorum, bir şey demiyorum bu adama. O yüzden umarım iyileşir. Biraz tedavi de görmesi lazım sanırım. Yaşı ilerlemiş. Her neyse ben sizi video ile baş başa bırakayım. Kısa bir 3-4 dakikalık falan. Uzun halinde izlemek isterseniz açıklama kısmına eklerim. Bir dahaki videoda görüşürüz o halde. Hoşça kalın sevgilerimle.
Buğra Poyraz sormuş ki, eski Türklerde tek tanrı inancı varmış. İslamiyet'i bu yüzden kolayca kabul etmişler. Bu görüş bayağı popüler son zamanlarda. Bunun üzerine bir yorum rica ediyorum.
Eski Türklerin inancı hakkında çok az bilgimiz var. Hemen hemen hiç yok. Biliyorsunuz eski Türkçe bildiğimiz en erken yazılı metin 735 yıllarına ait Orhun yazıtları. Orhun yazıtlarını yazanlar henüz Orta Doğu dinlerinden birine mensup değiller. Fakat 735 yılında, 750 yılında Türkler İslam dünyasıyla, Hristiyan dünyasıyla ve peşinden Budist dünyasıyla birdenbire böyle küt diye iç içe girecekler. Yani İslam öncesi Türk yaşantısının son 10 yılında yazı işleri başlıyor. Orhun yazıtlarından da eski Türk inançları hakkında aslında doğru dürüst hiçbir fikir edinemiyoruz. Yani bildiğin tüm şey öncesi, tek tanrılı dinler öncesi dinlerin, tek inançların diyelim, din demeyelim onlara. Çünkü din organize bir şey. Burada organize bir dinin bir belirtisi görünmüyor. İnançlarının detayları hakkında da pek bir şey bilmiyoruz. Hemen peşinden Türkler adeta bir shopping spree gibi, yani din aramaya başlamışlar. Yani bütün medeni kavimlerin dini var, bizim niye yok deyip önce Hristiyan ve Maniheistlerle, ondan sonra Budistlerle ve bu meyanda Müslümanlarla kol kola girmeye başlamışlar. Yani Müslümanlığı kabul etmeleri 10. yüzyıl gibi görünüyorsa da aslında 10. yüzyıl Türkçesinde çoktan beri Müslümanlıkla tanışıklık olduğuna dair belirtiler var. Yani Altay mitolojisi diye bir şey var, biliyor musunuz? Böyle bir sürü kitaplar, bir eski Türklerin dini, eski Türklerin inançları, eski Türklerin tanrıları, tanrıçaları, umayları, ülgenleri, mürenleri vesaire hakkında bir sürü literatür var. Bu nedir diye uzun zamandır kafam şeydi, berrak değildi. Yani nereden biliyorlar? Çünkü İslam öncesi dönemin ya da Malazgirt öncesi dönemin Asya Türk literatürü yani 3 cilt dolduracak kadar metindir. Çok da kalın ciltler değil. Bunlar bildiğin masal. Yani ileri derecede cahil bir takım köylülerin böyle bir toplantılarda ateş başında anlattığı hoş hikayeler.
Bütün bu tür hikayeler nasıl oluşurlar biliyoruz iyi kötü. Yani tekrar tekrar anlatılır bazı masallar. Dinleyicinin kulağına hangisi hoş geliyorsa, hangisi en çok alkış topluyorsa o tarafı biraz güçlendirilir. Mem haline gelirler bu hikayeler. Yani anlata anlata figürler oturur ve en popüler olan, en akılda kalıcı olan, en çok insanın ilgisini ve şeyini çeken, cazip gelen insanlara öyküler kalıcı hale gelir. Dünyanın her yerinde bu türlü öykülerde şey vardır, doğaüstü olaylar olur. Kahramanımız bir atılışta 80 kişinin kafasını keser. Kahramanımızın düşmanı çok hain biridir. Böyle bakışlarıyla dağları yerinden kaldırabilir. Ateş saçarlar. Klasik hikayeler. Yani şey gibi, Örümcek Adam, Hollywood filmleri, Superman öyküleri gibi. Superman öyküleri çok keyiflidir. Doğaüstü bir takım yeteneklere sahip insanları anlatır. Özellikle gençler çok bayılırlar böyle hikayelere. Figürler oluşur. Yani ortak kültürün bir parçası haline gelen masal kahramanları oluşur. Bakıyoruz Altay mitolojisine. Mesela Ülgen diye bir şey var, bir güçlü, çok böyle öykünün sonunda haksızları cezalandıran bir güçlü bir kahraman. Demek ki bu Altay Türklerinin tanrısıymış. Neymiş Ülgen? Moğol mitolojisinde, Moğol masallarında 13. yüzyılda adı geçen bir şahıs. Süpermen. Ülgen aynı zamanda Kutay'mış diğer kimliğiyle. Kutay dediği Huday. Yani Farsça bildiğimiz, Türkçe'de kullandığımız Hüda, Tanrı. Hüdaverdi'deki Hüda, Huday, Kutay olmuş bunlarda. Bu şeylerde, bu masal kahramanlarının Kayra diye bir özelliği var. Şimdi son yıllarda biliyorsunuz Türkiye'de en popüler isimlerden biri haline geldi. Hem erkek hem kadın adı olarak Kayra çok bildiğimiz hayır, iyilik, Arapça. Yani İslam kültüründen bir şekilde Buhara'dan Semerkant'a, oradan Moğolistan'a, Moğolistan'dan da Altay Dağları'na ulaşmış bu kavramlar.